Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beyaz lahana salatası tarifini paylaşmak istiyorum. Farklı bir sunum hazırladım. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Tarifimiz için 400 gram beyaz lahana kullanıyorum. Lahanaları ince ince doğrayıp hazırladım. Üzerine biraz tuz serpiyorum. Lahanaları biraz ovalım. Ben turşu kurmuştum. Kurduğum turşudan artan lahanalar bunlar. Sizler de göz kararı lahanayı kullanabilirsiniz. Gramajı çok da önemli değil. Bir tane rendelenmiş havuç ekledim. Büyük boy havuç kullandım. Karıştıralım. 2-3 yemek kaşığı kadar mayonez kullanıyorum. 500 gram süzme yoğurt kullandım. Eğer isterseniz içine sarımsak da rendeleyebilirsiniz. Bir diş ya da iki diş kadar sarımsak rendeleyebilirsiniz. Karıştıralım. Salatamız hazır. Çok kolay hazırlayabileceğiniz çok da lezzetli bir salata oluyor. Farklı bir sunum hazırladım. Küçük bir kaseye lahanadan koyup tabağın üzerine ters çevirip çıkarıyorum. Eğer isterseniz lahanayı bir tabak üzerine de yayıp kaşıkla servis edebilirsiniz. Üzerine de pul biber ve nane ile süsleyelim. Sizlere kıvamını, dokusunu göstermek istiyorum. Bir tabağa bir porsiyon aldım. Salatamız hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.